Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube kapak fotoğrafı nasıl yapılır size onu göstereceğim arkadaşlar. İnşallah gösterebileceğim arkadaşlar. İlk önce hangi kapak fotoğrafını şey yapacağımızı giriyoruz. YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Bakın ben bunları şey yapmışım. Yeni video attım arkadaşlar. Like atın. altı dakika önce arkadaşlar. Bakın bunları yapmışım. En son ne kalmış? Bu kalmış. Kafa topu iki. Kafa topunun yanında üç tane nokta olacak. Oraya sonra geleceğiz arkadaşlar. Google'a giriyoruz. Buraya oynadığınız oyunun adını giriyorsunuz. Kafa topu iki. Topu iki. Aratıyoruz arkadaşlar. <coughs> Görsellere giriyoruz. Buradan bir tane video seçelim. Video demişim arkadaşlar. Bir tane fotoğraf seçeceğiz. Şöyle ne seçsek acaba? Ne seçsek acaba? En yukarıdaki şunu da seçebilirim. Ama oyunun kendi şeyi olduğu için ben neyi seçeceğim söyleyeyim mi arkadaşlar size? Ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Şimdi video şöyle basılı tutuyoruz. Resmi indir diyoruz. Resim indirildi. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. İndirildi diyor, gördünüz mü? Şimdi buradan böyle çıkıyoruz. YouTube'a giriyoruz. Sonra videonun yanındaki üç noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Videoyu düzenle diyoruz. Videonun hemen üzerinde şöyle göreceğiniz gibi biraz solunda arkadaşlar, videoyu düzenlenin altında bir tane resim var. Ona tıklıyoruz. Özel küçük resim diyoruz arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi kafa topu iki fotoğrafımız var. Buna tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi kapak fotoğrafımız oluştu. İster böyle tutun, ister böyle tutun arkadaşlar. O size kalmış. Bitti diyoruz. Ve arkadaşlar artık bu şekilde. Buradan isterseniz başlık, açıklama, görünürlük, kitle hepsini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Kaydet diyoruz. Hemen kaydedilsin. Video güncellendi diyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size. Artık kafa topu oldu.
Mesela bunu da yap göstereyim size arkadaşlar. Roblox'ta hapishaneden çılgın doktordan kaçtım. Giriyoruz. Ama ilk önce Roblox yazıyoruz. Roblox ha, hapishane diyorum ya. Doktordan doktordan kaçış doktordan kaçış diyoruz arkadaşlar. Videoları değil görsellere giriyoruz arkadaşlar. Burada doktordan kaçış o, o olmalı arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şuradan doktor yazmayı unutmuşum arkadaşlar. Doktordan kaçış aratıyoruz. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Hmm. Şöyle hiç bulamadım arkadaşlar. Hiç bulamadım ya. Tüh. Buldum da onlarda hep şey. Şuna bir girelim arkadaşlar. Eğer olmadıysa da şöyle kapak fotoğrafı alırız. Şöyle alayım. Tamam arkadaşlar, kapak fotoğrafını aldık. <coughs> Şimdi videoyu düzenleye girelim arkadaşlar şöyle. Fotoğraflar ile aç diyelim. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Şöyle InShot'a giriyoruz arkadaşlar. Burası yan olacak arkadaşlar. Tableti çevirirsem siz yamuk göreceksiniz arkadaşlar. Fotoğraflara giriyoruz. Yeniye basıyoruz arkadaşlar. Buradan bu geldi. Buna tıklıyoruz. Ve buradan kesip gidiyoruz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Tamam. Bunu okeyliyoruz. Kaydet diyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz.
Şöyle tableti tekrar yan çevireyim. Buraya YouTube'a giriyoruz. Kaydettiğimiz için arkadaşlar o şeye girdi. Buraya basıyoruz. Bazen InShot size yardımcı olabiliyor arkadaşlar. Tekrar aynı işlem. Kapak fotoğrafına tıklıyoruz. Özel küçük resim ve bam. Bitti diyoruz. Ve artık gördüğünüz gibi arkadaşlar kaydet dediğimizde de videomuzun kapak fotoğrafı her video güncellendi. Yani kapak fotoğrafı geldi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi Fatoş'la Minecraft oynadık. Minecraft birinci bölüm. bir diye koyduk. Değil mi? Buna on beş like gelirse ev yapacağız arkadaşlar. Şu en son da yaptığım şeyde de arkadaşlar yirmi like gelirse her hafta iki video arkadaşlar, size söyleyeyim. Şöyle gidiyoruz. Cat Jump, Kafa Topu iki, Roblox, Kaplumbağa belgeseli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda size nasıl kapak fotoğrafı yüklenir diye gösterdim. Eğer bu video işinize yaradıysa bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan hemen geliyorsunuz. Şöyle kanala. Kanalımız diyorum. Buradan hemen abone oluyorsunuz arkadaşlar. Abone oluyorsunuz ve like atıyorsunuz tüm videolarıma arkadaşlar. Lütfen. Sizden ricam arkadaşlar. O kadar size emek veriyorum. Eğer bu video hoşunuza gittiyse ve işinize yaradıysa like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. Bu videoya beş like gelirse ne yapsak ne yapsak. Neyse arkadaşlar, bu videoya like atın. O kadar. İstiyorum. İstiyorum. İstiyorum like atmanızı. Ve abone olun arkadaşlar kanalıma. yetmiş aboneye az kaldı. altmış aboneyiz arkadaşlar. yetmiş aboneye yükselmeyi umuyorum arkadaşlar. yüz abone olunca güzelce böyle mobilden değil ablamla güzelce bir video çekeriz arkadaşlar, dışarıda belki. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. Aha, şimdi aklıma geldi. Eğer bu videoya beş like gelirse kanalımızdaki banner nasıl yapılır onu göstereceğim size arkadaşlar. Görüşürüz diyorum ve bye bye.